Akvarist Uğur kanalından herkese iyi akşamlar, mutlu hobiler diliyorum. Gördüğünüz gibi bitkili akvaryumlarla ilgili, akvaryumumuzla ilgili son durum videosu çekeyim dedim sizlere. Burada her şey normal, yolunda gidiyor. Bitkilerimiz bayağı büyüdüler. Bu diamond güllerimiz falan. Budadım, budadıkça diktim. Bazı budadıklarımı da birkaç akvarist arkadaşa verdim. Bu arada şöyle bakoba bitkilerimizi göstereyim. Onların da keyifleri yerinde. Onlar da bayağı uzadı. Bayağı da uzuyorlar. Yarın şöyle bir komple bir şöyle güzel bir bakım yapacağım. Bitkilerimizi falan budayacağım. Bir de artı suyumuz bulandı. Bunun sebebini bilemiyorum. İlk defa böyle bir şey yaşadık. Arka taraf böyle sanki sis gibi oldu. Sisli bir hava gibi oluştu. Zannedersem büyük bir ihtimal mayalı sistem yapmıştık. Mayalı sistemden kaynaklandığını düşünüyorum ama herhangi bir sıkıntı yok balıklarımızda. Şöyle göstereyim. Erkeklerimizin formlarını göstereyim. Bakın şöyle renklerini. Ne kadar güzel. Hele şu erkeğimiz. Dişilerimiz yine karınlarını dolduruyor. Bir önceki videomda da göstermiştim. Yavrularımız oldu, bebişlerimiz. Bu arada gösterebilirsem şöyle buralarda dolaşan birkaç tane yavrumuz var. Onları göstereyim. Bunlar da bir önceki yavrular, büyüyorlar burada. Artık bunlar boylanma yolundalar. Şurada da var bir tane. Bakalım nerede, tam gösterebilirsem. Evet, burada. Evet. Dediğim gibi böyle aralarda ufak tefek yavrular var. Onları ellemedim. Şöyle göstereyim. Şu anda herhangi bir sıkıntı yok. Dişilerimiz burada. Karınları yavaş yavaş bunların dolmaya başladı. Şöyle göstereyim. Hatta şuradan göstereyim suyun bulanıklığını size. Şöyle camdan. Evet. Gerçekten bulanık. Bununla ilgili bir bakalım, yarın bir güzel bir dip çekimi falan yapacağız. Bitkiler aldı başını gidiyor. Bayağı da arkadaki rotola bitkimiz bayağı da güzel oldu. Bayağı da uzuyorlar. Aralarda çürümeler falan oluşuyor. Sıkıntı değil, yoğunluk olduğundan dolayı. Bakın şu dişimiz de hamile. Evet, bunlardan da güzel yavrular bekliyoruz ilerleyen zamanlarda. Burada yavrular dolaşıyor, 2-3 tane var. Bir de eski yavrular var. Bu yavrular <clears throat> herhangi bir sıkıntı yaşamıyor burada. Balıklarımız hiç dokunmuyorlar bunlara. Zannedersem yani alıştılar, dokunmuyorlar. Yaklaşık bir iki hafta sonra da diğer yavrularımızı buraya salacağım. Burada büyümelerini sağlayacağım. Tabii size diyeceksiniz ki ne kadar kötü bir akvaryum, bakımsız, bitkiler uzamış, budamamışsınız falan ama inan gerçekten işlerimin yoğunluğundan dolayı bir türlü fırsat bulamıyorum. Sadece canlarımız aç kalmasın diye onlara yemlerini veriyorum sadece. Dediğim gibi her şey burada güzel, bakın bitkiler. Fotosentez oluyor ama göstereceğim ama bulanıklıktan dolayı göremiyoruz. Evet bak burada da bir fotosentez olayı yaşanıyor mu? Evet, yavaş yavaş. Burada, evet, burada var, fotosentez yaşanıyor. Şuradan şöyle gösterebilirsem, şöyle bir netleyebilirsek. Karşıda bakın, bulanıklıktan dolayı pek gözükmüyor. Fotosentez orada bayağı var, oluşuyor. <clears throat> Şuradan da gösterebilirsem biraz, evet. Burada da var, oluyor ama tam net gözükmüyor. <clears throat> Yarın işte bütün günümü bunu harcayacağım. Öğleden sonra güzel bir dip çekimi. Dediğim gibi büyük bir ihtimal mayalı sistemden kaynaklandı. Difüzör de arka tarafta çalışıyor ama gözükmüyor. Şöyle bakalım. Burada bir bakalım ne var burada. Fotosentez, evet, oluşuyor, burada da oluşuyor. Var yani. Evet, bu arada o minik yavrumuzu göstereyim size. Dolaşıyor buralarda ama nerelere gitti kim bilir. Evet, çok da netleyemiyoruz. Bulanık gözükmüyor fazla. <clears throat> Arka taraflara doğru gitti. Evet, dediğim gibi arkadaşlar böyle gidiyor. Bu arada <clears throat> yavrularımızı göstereyim. Pardon. Yavrularımızı göstereyim. Bu yavrularımız 3-4 günlük yavrularımız. Maşallahlarınızı esirgemeyi unutmayın. Dediğim gibi böyle arkadaşlar. Yemlerini verdik. Burada bu şekilde yaşam alanlarını sürdürüyorlar. Diyeceksiniz ki burada olmaz, çok küçük ama bir müddet artık burada yapacağız. Şöyle göstereyim. Yan tarafta karides akvaryumumuz var. Burada bir düzenleme yapacaktım. İnanın o kadar çok yoğunum ki yıl sonu iş yerinde yıl sayımları, sonu sayımları var. Ondan dolayı bir türlü fırsat bulamıyorum. Şöyle göstereyim.
Yani bu akvaryuma bir çeki düzen verip küçük bir ısıtıcı, zaten küçük bir akvaryum. Buradan almış olduğum suyu buraya ekleyeceğim. Burayı bir temizleyeceğim. Burada yavruları boylandırma yapacağım. Dişi erkek ayrımı yapacağım. Burada da karideslerimizin keyifleri yerinde. Eskisi kadar pek karideslere şey yapmıyorum. Yemlerini veriyorum sadece. Yemlerini yiyorlar. Burada da malum mavi kadife karideslerimiz vardı. Onlar da aralarda dolaşıyorlar. Onlara da yemlerini atıyorum. Dediğim gibi arkadaşlar, videomuz böyle. Herhangi bir sıkıntı gözükmüyor. Şöyle balıklarımızın sağlığı da yerinde yani. Bu akvaryumun bulanık olması balıklarımıza herhangi bir zarar verdiğini zannetmiyorum. Şöyle renklere bakar mısınız bak. Yaklaşık 3-4 saat önce yem verdim. Hala geliyorlar yani yeme. Sağlıklılar. Herhangi bir sıkıntı yok. Bu balıklar hani ne kadar yem verirseniz hayır demezler. Yiyorlar yani, hiç affetmiyorlar. Fazla yem de vermek iyi değil aslında. Gördüğünüz gibi erkeklerimizin bakın formuna ne kadar güzel. Şöyle biraz daha yakınlaştırayım. Renkleri falan çok harika, muhteşem. Dişilerimiz de ona keza maşallah. Şöyle göstereyim. Yani hepsi kulak açmış. Dediğim gibi arkadaşlar, balıklarımız böyle. Akvaryumumuz bu şekilde. Yarın bu akvaryumumuzun dip çekimini yapacağız. Çok yorucu bir olay olmayacak bizim için. Alıştık artık. Bununla ilgili de bir video çekelim dip çekiminden sonra. Gerçekten güzel. Şöyle bir şey de var. Ben bitkili akvaryumda böyle çok kuvvetli bir hava motoru kullanmıyorum. Balıklar zarar görmesin, bitkiler zarar görmesin diye. Şöyle bir şelale filtremiz var. Göstereyim şuradan size. Ufak bir akıntı veriyor. O mu yetersiz kaldı diyorum ama kalmadı. Yaklaşık bir 4 ay oldu. 4 hafta oldu. 4-5 hafta mı? Öyle bir şey oldu temizlemeyeli. Daha önce temizlemiştim. Onun da bir temizliğini yaparız olmazsa. Onun da faydasını görürüz. Dediğim gibi böyle bu şekilde olsun video. Şöyle uzaktan şöyle bir göstereyim.
Evet arkadaşlar. Kanalıma beğenip abone olursanız sevinirim. Beğen butonuna basarsanız. Bu arada yeni takipçilerimiz var. Onlara da çok çok teşekkür ediyorum. Kanalıma beğenip abone olmuşlar. Bugünlük videom böyle olsun. Hepinize mutlu hobiler diliyorum. İyi seyirler diliyorum. Bir dahaki videomda görüşmek üzere. Hepinize mutlu akşamlar diliyorum. İyi hobiler.